Ulaşım için araç bulamadık. Mecburen motorla gitmek durumunda kaldım. Ehliyetim de yetiyordu zaten motora. Sabah gelirken de işte o olayla karşılaştık. Karşımdan bir araba geldi. Yani amcanın yola atlamasından dolayı araba üstüme doğru kırdı. Ben de arabaya çarpmama amacıyla bir de motorun frenlerine tam güvenemediğim için yolun karşısına atladım kurtulabilirim diye. Tam yolun karşısına atlarken de amcayla göz göze geldim. Bir saniye falan sürdü zaten. O da kararsız kaldı. Hangi yöne atlayacağını tam bilemedi. Çarpıştık sonrasında iki frene de asılmıştım. Allah'tan yavaş değildim zaten. Ben direkt kendimi yere attım hani bir şey olmasın etmesin diye. Ya yerdeyken de hani vücudumda bir şey hissetmedim olayın sıcaklığıyla. Direkt kalktım. Ondan sonra amcaya gittim. Amcaya sarıldım. Onun halini sordum. Çünkü benden daha önemli olan o an oydu. Benim kafamda kask vardı. Gene ufak tefek güvenlik önlemlerini almıştım ben. Ondan sonra hemen onun halini sordum. Çok şükür onda da bir şey yoktu. Olayın şokuyla tam konuşamıyordu zaten. Onun kesinlikle böyle olması lazım. Zaten yani bir insana çarptıktan sonra sonuçta çarpmışsın. Hani kalkıp sinirlenmenin bir manası yok. Zaten adam bunu istemez sonuçta yani. Bile bile önüne atlamaz kimse kimsenin. Kalktıktan sonra sinirini yenebilmesi lazım insanın. Öfkesini kontrol edebilmesi lazım.
Şey yapalım mı? Pikniklere gideceğiz.